Merhaba. Perkütan hidrodiskektomi tedavisi ile ilgili kısaca size bilgi vermek istiyorum. Perkütan hidrodiskektomi tedavisi adından da anlaşılacağı gibi lokal anestezi altında hastayı bayıltmadan, uyutmadan yaptığımız lokal anestezi uyuşturması eşliğinde yapılan basınçlı suyla fıtığın, beldeki fıtığın parçalanıp aynı zamanda elektrik süpürgesi mekanizmasında olduğu gibi aspire edilip dışarıya çıkarılması işlemidir. Bu işlem genellikle 3 ile 30 dakika arasında süren bir işlem olup hastalarda uygun vakalarda özellikle %90-95 başarı sağladığımız bir tedavi yöntemidir. Merhaba, önce bir şikayetlerinizi söyler misiniz? Nedir şikayetleriniz?
Bel ağrısıyla başladım. 5 yıldan beri.
Evet.
Sağ bacağımdaydı. Ozon tedavisi falan gördüm. Fizik gördüm.
Evet, geçti.
Geçti.
5 yıl önceki.
Geçti. 5 yıl önceki.
Evet, evet.
Şimdi bu da sol bacağımdaki de ocağın 26'sından itibaren başladı.
Başladı.
Ama bayağı bir saattir.
Ağrınız belden sol bacak boyunca parmaklara kadar iniyor herhalde, değil mi?
Evet, evet.
Beyin cerrahisine görünmüştünüz, değil mi?
Gittim.
Beyin cerrahisi ne dedi?
Yani direkt ameliyat.
Açık ameliyat dediler, değil mi?
Evet, ön cerrahide istemedim.
Siz de açık ameliyata istemediğiniz için bizim perkütan girişimimizi tercih ettiğiniz için bize başvurdunuz.
Evet, evet.
Evet. Şu anda hidrodiskektomi işlemi için iğnemizi diskin içine yerleştirdik. Rezektör dediğimiz ikinci iğne onun içinden geçirilerek su basıncı motorunu çalıştıracağız ve basınçlı suyla saatte 9 kilometre basınçla su vererek o fıtıklaşmış bölgeyi keserek aynı anda elektrik süpürgesi dinamiklerinde olduğu gibi kesilen parçaları aspire edeceğiz dışarıya. Şu anda girdiğimiz yeri gördüğünüz gibi nokta şeklinde görüyorsunuz, tertemiz. Kendi kendine orası kapanacak zaten. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim hocam.
Perkütan hidrodiskektomi dediğimiz işlemi yaptık. Yaklaşık 2 saat, 2,5 saat kadar oldu çıkalı.
Evet.
Bacaklarınızda ve belinizde ağrılar vardı ve uyuşma vardı özellikle.
Evet.
Onlarla ilgili şikayetleriniz şu anda ne düzeyde?
Şu an yok. Gayet iyiyim.
İyisiniz. Ağrılarınız kayboldu.
Evet, aynen.
Uyuşmalar kayboldu.
Aynen. Kayboldu.
Peki müsaade ederseniz sizi bir yürütebilir miyiz?
Tabii.
Tamam, gelin böyle.
Şu an iyi. Gayet güzel.
Gayet iyisiniz değil mi?
Evet.
Geçmiş olsun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim hocam.
Bugün yaptığımız hastamızda L4, L5 ve L5, LS1 dediğimiz iki seviyede bel fıtığı vardı. Bunlar protrüzyon ve bir tanesi de eksudadisk karakterinde idi. Bu hastamıza gördüğünüz gibi lokal anestezi altında işlemi gerçekleştirdik ve sonrasında da hastanın probleminin ortadan kalkıp kalkmadığına dair bir yürüme testi yaptırdık kendisine ve yaptırdığımız testler, uygulama, yürüme sonucunda da hastanın oldukça rahatladığını hepiniz görmüş oldunuz. Konuyla ilgili detaylarla ilgili konularda bize her zaman iletişim kurabilirsiniz. Telefonumuz her zaman size açıktır. Teşekkür ederiz.